Loca bin dokuz yüz yediden herkese selamlar. Uzun zamandır Yavuz'la birlikte oturup e, sohbet program yapmamıştık. <laughs> E, transfer gündemini değerlendireceğiz. Bugün hızlıca giriş yapalım. Nasılsın öncelikle?
İyilik sağ ol sen.
Ben de çok iyiyim. Özlemişim vallahi beraber program yapmaya.
Özledik ya. Tabii canım. Bayağı oldu.
Araya biraz yoğunluklar girdi. Biraz ortalık karıştı. Yönetimsel e, bazı sesler vesaire derken biz de ara verdik bir süre ama tekrardan başlayalım.
Şimdi Fenerbahçe'nin af dönemi geldi. Şey, e, yönetim bütün hataları yapacak. Ondan sonra transfer döneminde iki oyuncu getirecek ve taraftar affedecek. Klasik Fenerbahçe dönemi başlıyor diyebiliriz artık.
Peki senin şu an şu süreçte geldiğimiz noktada transfer gündemini şöyle bir hızlıca değerlendirecek olsan nasıl değerlendirirsin?
Kısmen heyecanlandırmıştı en başta ama şu an daha çok gidenler üzerinde aslında bir e, senaryo var. Gelenlerin ne olacağını bir bakmak gerekiyor. Gelenleri gidenleri sen bir hatırlat, ondan sonra konuşuruz üstüne.
Valla transferlerde e, uzun zamandır konuştuğumuz e, Acun Ilıcalı'ya da sorulan devamlı Talisca var şu an hala gündemde ama yüzde doksan dokuz oldu gibi. Bir ara bir Talisca e, yalanladı, işte e, sosyal medyada paylaşımlar oldu ama hala e, son protokol aşamasını.
Yani
Ben şöyle söyleyeyim aslında, Mourinho nasıl bir oyun oynatıyor ki transferleri ona göre seçecek?
ya Talisca'ya uygun bir oyun oynamıyor bence. Daha doğrusu Mourinho'nun kafasındaki oyun Talisca'ya uygun değil. Ama Mourinho kafa yapısını tamamen değiştirdiği için onu da anlamak mümkün değil. Yani Fenerbahçe'de hala oturmayan bir takım savunması var. Oturmamış takım savunması üzerine asla savunma yapmayacak bir oyuncu daha transfer edilecek. Şimdi bu adam rakibini kovalamaz. Bu adam rakibine basmaz. Pres yapmaz. Yapacağı şey belli. Sadece top ayağına gelince ya pas atacak ya şut, yap- şut atacak.
Şu an peki e, bu mu lazım peki ne kadar?
Yani
Yani En-Nesyri'yle e, ilerletemediği şeyi ne kadar Talisca yerine olacak?
ya bence ya bize yani normalde bu seviyede artık Talisca gibi adamlar çok lazım adamlar değil.
Ya da Dzeko vesaire onların yerine.
Çünkü oyunun yapısını tamamen bozabilen oyuncular bunlar. Ve e, Talisca'nın da ben bozacağını düşünüyorum bir miktar. Ama e, ya taraftarda da bir şey var ya hani ya ille de gelsin, ille de gelsin.
Evet, taraftar o starı görmek istiyor.
Abi gelsin herkes görsün o zaman. Herkes gelsin görsün o zaman.
Tekrar o formalara basılsın istiyor.
Sonuçta
Birazcık da ortalıkta paylaşmak istiyor.
evet
Reklamı, marketingi de istiyor taraftar biraz daha.
istiyor ama bunu yedi yıldır sekiz yıldır Avrupa dışında oynayan bir oyuncuyla mı istiyor?
Yani.
İstiyorlarsa buyursunlar, gelecek ve göreceğiz ne olduğunu. Yani ne çıkacağını aslında herkes aşağı yukarı tahmin ediyor da kimse kendine itiraf edemiyor.
Evet.
Yani burada açık açık da şunu söyleyelim.
Aa, bir şey değil mi oğlum? Söylediği şey çok büyük bir şey.
E, e öyle ama yani ya Taliş
Ne çıkacağını tahmin edip itiraf edemiyoruz bir Fenerbahçeli olarak. Bu ağır bir şey.
ya Talisca, ya Talisca en son kim ne zaman izledi? İşte en son e, Asya Şampiyonlar Ligi maçlarında vesaire izledik. Tamam, gördük. Ya, top ayağına geldi mi? Kaliteli. Buna hiçbir lafımız yok.
Tamam.
Ama duran bir oyuncunun top ayağına kaç defa gelecek ve Fenerbahçe rakip yarı alana topu kaç maçta yıkabilecek? Yani oyunu Fenerbahçe rakibe yıkmıyor ki.
Kendi sahasında kabul ediyor. Kontrataklarla çıkmaya çalışıyor ve rakibinin oynadığı oyunu oynamaya çalışıyor. Fenerbahçe kendi oyununu, baskılı oyununu ve rakip bir yer alana oturduğu bir düzeni oturtmadığı sürece, kurmadığı sürece Talisca'dan bir hayır gelmez. Yani ismi geçenlerden herhangi bir hayır gelmez.
Yani
Firmino ismi geçiyor mesela. E şimdi Firmino zaten gol attırmasıyla meşhur bir adam, Fenerbahçe gol atamıyor.
evet.
Yani gol atamadıkça gerilen santraforlarım var ve biz hala oraya e, gol atamayan bir santrafor peşindeyiz.
Bir santrafor alıyoruz.
Yani bilmiyorum burada
Önce aslında oyun yapısının değişmesi lazım. Ee, oyun yapısına göre de Mourinho'nun artık tam olarak ne nasıl bir oyun oynattığını gördükten sonra transferlere başvurmak daha sağlıklı olacak.
evet, bir de takımın artık gerçekten bir savunmanın oturması gerekiyor. Yani stoper ikilileri işte sürekli değişiyor.
Çağlar'la falan devam daha nereye kadar olacak yani mesela.
Ya hem öyle hem isim azında hem de mesela Çağlar'ın yanında kim oynayacak? Djiku mu?
Hı.
Djiku'nun yanında kim oynayacak? Samet mi? Yani sürekli değişiyor.
Evet. Her seferinde farklı bir ilk on bir.
Sürekli değişen bir düzende.
Yani bir takımın oturmuş bir ilk on biri olur bilirsin.
Evet.
Bir iki tane belki atıyorum orta saha bir belki değişir. on numara falan belki o da sabittir. Stoperlerin sabittir. Galatasaray falan öyle mesela biliyorsun işte atıyorum. Davinson'la Abdülkerim bitti yani. Çok nadiren onlar değişir. Sakatlık varsa şey varsa. Ama e, Fenerbahçe'de her seferinde yeni bir rotasyon deneniyor.
Bizde sağ bekimiz belli değil.
Evet.
Sağ bekimiz belli değilken sol bekimiz hiç belli değil.
Sol bek verin.
Üzerine sağ beki sol bek oynatıyoruz.
<laughs> Evet.
Yani o kadar saçma bir düzen var şu an. Yani şimdi böyle bir düzen varken ne oynadığımız belli değilken ya şu an transferler isim bazında heyecanlandıramıyor.
Ve stoper transfer. Evet.
Heyecanlandıran şey ne biliyor musun? Muhtemelen senin de soracağın şey. İşte Samet'in gitmesi, Cengiz'in gitmesi, Maximin'in gitmesi.
Evet, mesela.
Ya Maximin için burada hep bir şey konuşmadık mı? Skor katkısı olmayan bir kanat oyuncusu olmaz.
Olmayan. İstediğin kadar çalım at, istediğin kadar topu sür. Ama gün sonunda evet.
Fenerbahçe'nin kanat oyuncusunun belli oranda skora katkı yapması lazım.
Katkısı.
Skor katkısı yoksa, gol asist katkısı yoksa bu adamdan gelecek fayda belli bir düzeye kadar. Yani onun haricinde işte devre arasında göndermeye çalışırsın ve bir sürü paran da boşa gider. Maximin aslında yani şu, baktığın zaman şu da var. Eski takımı da bence çok istemiyor şu an. Yani Fenerbahçe göndermek istiyor.
Hı hı, hı hı. Evet.
Yani niyet göndermek.
Peki Maximin'i gönderirse onun yerine bir e, sol açık olarak kim?
İşte Marcus Rashford falan konuşuluyordu ama ya o da zor bir transfer. Kolay bir transfer olacağını sanmıyorum.
Ya bunların böyle devre arasında ben şunu düşünüyorum. Böyle büyük mevkilerde işte e, stoper, santr yani artık hani sol kanat değil mi? Artık bunun oturması lazım. Devre arasında yeni gelen oyuncunun buna uyum sağlaması falan. Belki yedekler bu dönem değişebilir, sadece yerine alınabilir gibi ama yani Ana, anlatabildim değil mi demek istedim?
Ya normalde maksimum anlattın ve çok net anlattın. Aslında şu, e, senin devre arasında transfere ihtiyaç duyduğun transfer sayısı bir olmalı.
Evet.
Birden fazlaysa evet.
O da sakat oyuncunun alternatif yerine.
Aynen, mesela Oosterwolde sakatlandı. Yerine bir oyuncu aldın.
Yerine biri. Kalecin sakatlandı, yedek kaleci gibi gibi.
Evet. Yani ama onun haricinde sen işte düşünüyorsun. Diyorsun ki bana iki tane stoper lazım. Bir tane sol bek lazım.
Ne demek ya abi?
Bir tane sol kanat lazım.
Ligin yarısına gelmişiz, stoperler yeri mi aklına geldi falan yani.
Yani ve sekiz puan geridesin.
Anladın mı? Bu garip geliyor bana.
Nasıl şampiyon olacaksın?
Ve aynen öyle.
Bence
Hani bunlar zaten önceden ayarlanması lazımdı. Bu bu kadar El Nesri için bu kadar vakitler kaybedildi. Hala işte Talisca falan hala konuşuluyor. Bu çok ağır işliyor bu süreç.
e şimdi En-Nesyri gidecek diyorlar mesela. Bir ihtimal. Atıyorum otuz milyon euro verdiler. Gönderildi. Ya En-Nesyri'nin gitmesine kaç taraftar karşı çıkıyor sence?
Hiç kimse. Ne kaç taraftar.
Yani bu bir hata değil mi?
Herkes yalvarıyor.
Ya bu bir hata.
Bu Fenerbahçe yönetiminin böyle garip bir inadı var bence ya. Ben taraftarlarla inatlaştığını, bilinçli olarak inatlaştığını düşünüyorum. Samet olayında olduğu gibi, El Nesri'de olduğu gibi.
Neden biliyor musun?
Neden?
Başarısızlık. Yani bir şeyi başaramadıkça inat ediyorsun ve onun üstüne gidiyorsun. Yani şey gibi, kumar gibi düşün.
Evet, kaybettikçe daha çok oynuyorsun.
Kumar bağımlısısın. yirmi lira bastın. Ya diyorsun ki kırk liram olsa kazanırdım aslında.
Evet.
Sonra kırk lira basıyorsun, yine kaybediyorsun. Yani Fenerbahçe'nin yıllarını kaybetmesinin sebebi bu. Yani yedinci seneye geldik. yedinci seneyi de kaybediyoruz.
Evet.
Toplamda Aziz Yıldırım dönemiyle beraber on birinci seneyi kaybediyoruz. Ve rakibin burada güçleniyor. Yani karşı taraf bir...
Evet. Ve sen inat etmeye, inatla taraftarı dinlememeye, kulağını tıkamaya devam ediyorsun.
Evet. Yani karşı taraf ne yapıyor?
Samet, ha, dur.
E, Icardi sakatlandı. Icardi'nin yerine adam bakıyor. Bu kadar basit.
Evet.
Çözüm bu işte. Senin az önce söylediğin şey.
Evet.
Ya da stoperde bir eksik görüyor. Stoper alıyor. Tamam.
Evet.
Bu kadar. Yani fazla fazla şey yapmaya gerek yok.
Evet, yani hani bir takımın mihenk taşları yani ordunun işte atıyorum <chuckles> askeri eri bölükleri falan gibi yani sen nasıl kanat oyuncunu devre arasında değiştirirsin ya?
Öyle.
Ne demek bu yani? Bu, onu mu buldun değişe değişe?
Ya da sadece onu değiştir.
Ha, sadece onu değiştir yani.
beş tane birden değiştirirsen iyice sıkıntı.
Stoper bakıyorsun, şey bakıyorsun, ona uyum sağlaması vesaire.
Evet.
El Nesri bile kaç maç sonra uyum sağladı, anca gol atmaya başladı vesaire.
Evet. Mevki mevki bak Benge.
Onun mevki.
Şöyle bak. Şu an kaleciden memnun olan yüzde elli yüzde ellidir.
Yani evet.
Defanstan memnun olan yüzde yetmiş memnun değildir.
Kötüdür aynen kesinlikle.
Orta sahaya gel. Orta sahada da yüzde altmış bence memnun değil.
İşte.
Çünkü Amrabat'ın performansı tartışılıyor.
Evet.
Fred'in performansı tartışılıyor. Hücuma gel. yüzde seksen memnun değil. Yani ortalama yüzde yetmiş civarında memnuniyetsizlik olan bir kadro var ortada.
Evet. Zaten evet.
Yani bu bir kadro mühendisliği hatası.
Evet.
Burada bir başarısızlık var.
Çok büyük bir hata.
Ve bu kadar büyük paraların verilip verilip.
Yani evet.
Altyapıdan da bir Ferdi vardı en son. Altyapıdan da gelen sağlam.
E Ferdi de aslında altyapı değil. Ferdi de Hollanda'dan gelme bir oyuncu yani.
Gerçi doğru.
Baktığın zaman e zaten altyapıya Fenerbahçe yani
Altyapıya yeterince önem de vermiyor Fenerbahçe. O Semih Şentürk'ün falan geçen bir röportajını izledim.
o çok o çok başka bir konu. O var ya hani <laughs> saatlerce üzerine konuşulabilir.
O başka mı? Bir gün de onu konuşalım.
Yani Fenerbahçe'nin
Fenerbahçe, Galatasaray'dan bu kadar altyapıdan güzel çocuklar, Yunus, işte Keremler, şeyler çıkarken e,
evet. Bizde bir başarısızlık var. Yani orada altyapıda farklı bir başarısızlık var.
bizde neden altyapı yok?
Bence onu uzun uzun konuşmak lazım.
Onu, onu bir konuşalım bak, güzel bir konu bu.
Onun için üç saatlik bir yayın yaparız.
Abartma be, üç saatlik ne? Neler neler biz yirmi dakikada konuştuk.
Yaparız yaparız. Konuşuruz.
<laughs> Yönetimi konuştuk, şey yaptık. O üç saatlik öyle diyorsun ha, tamam.
Var var. Bayağı konusu var onun.
Tamam, böyle tablolarla, belgelerle falan bir belgesel olabilir.
Tabii tabii. Yani orası felaket.
Samet'in Bodrum Futbol Kulübü'ne, Volkan Hoca'nın <laughs> ekibine gitmesi hakkında söylentiler var. Ben bunu ilk duyduğumda sana demiştim hatta, yani Bodrum ne? Ligde kaçıncı sırada? Tamam, Samsun olur, Eyüp olur. Hani biraz daha ilk beş altı Trabzon olur da Bodrum çok aşağılarda ya. Lig düşme durumundaydı Bodrum.
Sen şöyle yap. Sen hiç ortalığı bulandırma.
O kadar da değil yani.
Volkan Volkan Demirel'e Volkan Demirel'e sen dua et.
Bu sonuçta bir milli takım oyuncusu Bodrum'a gidecek.
Volkan Demirel istiyorsa dua et.
Ha, Volkan Hoca onu şey diye mi aldı yani?
Gerçekten e,
Baktı bu çocuk ortalıkta heder olacak, şey olacak böyle, Şamaroğlan'ına dönecek, alayım kurtarayım gibi mi?
ya öyle bir ya yok. Yok öyle değil de yani gerçekten Samet'in şu anki performansıyla oynayabileceği büyük takım yok yani. Ya Samsunspor şu an yani Fenerbahçe'yle neredeyse yarışacak seviyeye geliyor.
Hı.
Ya da işte Göztepe neredeyse Fenerbahçe'yle yarışacak seviyeye geliyor.
İstemezler yani Samet'i.
Ya kimse o stoper rotasyonuna Samet'i sokmak istemez. Yani Samet gerçek bir bomba. Her an patlamaya hazır bir bomba.
Ama bir dakika, çok kurtarmışlığı da var.
Yani istediği kadar kurtarsın. Ya bak bak bir stoper benim Sam, ya Samet mesela bence Beşiktaş maçında kötü oynamadı.
O şeylerde Euro iki bin yirmi dörtte <laughs>
Yani herkes laf söylüyor ediyor falan.
Hı.
Samet kötü oynamadı. Ama ya bir gol yediriyor ve bitti. Bütün yaptığı iyi şeyler, yaptığı bütün iyi şeyler bitiyor.
Ve hep hatadan. Ve hep aynı tarz hatalardan.
Aynen öyle. Yani o yüzden Samet bir canlı bomba. Samet
Kimse ekibinde o kadar görmek istemem.
ne Fenerbahçe'nin futbolcusu ne de üst sıraları zorlayan kulüplerin oyuncusu. Yani maksimum oynayabileceği yerler bence Bodrum iyidir. Hem havası güzel.
Sen ne diyorsun? Biraz abartmadın mı bu adam?
Havası güzel. Bak yazın da denize girer.
Adam milli takımda ilk on birde
Bak Mayıs'tan itibaren denize girmeye başlar. Zaten Trabzonlu, seviyor deniz, güzel ortam.
kara. Zaten <laughs>
Gitsin Bodrum'a. Bu teklifi mutlaka değerlendirmeli.
ben bilmiyorum. Ben hala Bodrum'un düşüş, Bodrum için çok şey olduğunu düşündüm. O zaman bitirelim.
Hı.
Ee, haberlerde zaten birkaç güne belli olur. Tekrardan değerlendirme yaparız.
Hayırlısı.
Loca bin dokuz yüz yediden bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.